Herkese selamlar dostlar. Efsane Koleksiyonlarınız serisinin efsane bir bölümüne hoş geldiniz. Bugünkü bölümümüz Spawn özel olacak dostlar. Türkiye'nin belki de en büyük Spawn koleksiyonlarından biri olan Arda dostumla birlikte yapacağız. Kendisinin inanılmaz Spawn figürleri var. Abyss Walker Collectibles adında bir Instagram sayfası da var. Onun açıklama kısmına e, koyacağım. Oradan da onu takip edebilirsiniz. Efsane koleksiyonlarınızın eski bölümlerinde de kendisinin Spawn koleksiyonu yer vermiştik. Zaten o günden bugüne hem benim hem de onun Spawn koleksiyonu bayağı bir genişledi. Ama bugünkü videomuzun konusu genel olarak onun koleksiyonu olacak. Benim de koleksiyonuma hafiften bakarız. Hem Spawn hakkında bilgiler verecek kendisi, hem Spawn'ı neden seviyor, koleksiyon ne zaman başladı gibi detaylar verecek. Hem de Spawn'ın otuz ikinci senesinde böylelikle kutlamış olacağız. Geçtiğimiz aylarda Mayıs ayında Spawn'ın otuz ikinci senesi doldu dostlar. E, Spawn karakteri otuz iki senedir hayatımızda yani. Ben süper kahramanlarla aram çok olmasa da Spawn'ı severim. Zaten arkamdaki rafta da Spawn'ın <laughs> bayağı bir koleksiyonu var dostlar. Şimdi ben Spawn'a nasıl başladım ondan bir bahsedeceğim size. Şimdi doksan yedi yılında Spawn'ın filmi çıktı, biliyorsunuzdur belki. Bu film bayağı bir ses getirdi. Ben de filmin soundtrack'inde Marilyn Manson vardı. Çeşitli müzisyenler vardı. O vesileyle de hem soundtrack'ini dinleyip hem de filmi izlemiştim ama filmi çok beğenmemiştim. O dönemlerde hem işte ne bileyim çeşitli metal müzisyenler yaptığı kapaklarla işte Korn, ne bileyim Disturbed, Iced Earth, hatta Iced Earth'ın albüm vardı, Spawn'a adanmış. Ve aynı zamanda Pearl Jam'in de klibi vardı, Do The Evolution. O klibin bütün çizimleri bildiğim kadarıyla Todd McFarlane'a ait. Hem ben böyle çizimleri falan sevdiğim için, sanatı böyle beğendiğim için de hem çizim tasarım olarak hem de kara yaptığı, yarattığı karakter Spawn'ın işte kişiliği olsun, gerçekten Spawn'ı seviyorum. Ama tabii şöyle bir şey de var. Spawn bir süper kahraman değil, bir anti kahraman. Hem de böyle bayağı bir yetişkin içerikleri var. Ne bileyim kan gövdeye götürüyor. Çizgi filminde en azından öyleydi. Çizgi romanında da öyle. Figürleri de bayağı böyle gerçekçi, ciddi, hatta figürlerine figür denmek doğru olmayabilir. O zaman biraz böyle yaptığı figürler heykelcik kıvamındaydı. Mesela şu elimdeki bir figürü görüyorsunuz. Bu böyle ne bileyim bir figür değil, bir heykel aslında, böyle pozisyonda, belli bir pozda duran bir karakter. Yeni Spawn figürlerinde maalesef eklemler var ama eklemsiz böyle heykel tarzında figürlerde işte ne bileyim heykellerde yapmaya başladı. Ben de bu detaylı figürleri iki bin bir yılında toplamaya başladım açıkçası. Geçtiğimiz iki senede de bayağı bir ilerlettim. Hatta Arda arkadaşımız da gazına gelmiş oldum. Ben böyle Türkiye'de bu kadar Spawn'ı seven birisini görmemiştim. Ben de ara vermiştim Spawn figür toplamaya. Kendisinin figürlerini kanalımızdaki efsane koleksiyonlar bölümünde konuk edince ben de gaza gelmiş oldum. Hatta arada bana da atıyor abi, güzel indirimler var, bu figürü al, şunu al gibi linkler de atıyor sağ olsun. Böyle dostlar, yani ben Spawn'ı yaklaşık şöyle bir baksak yirmi küsür senedir takip ediyorum. Figürlerinden de yaklaşık yirmi senedir arada alıyorum. Çok aktif almasam da bayağı bir rafımı doldurdum. O zaman biraz da Arda'nın koleksiyona bakalım. Sözü Arda'ya bırakalım.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bugün sizlere kendi koleksiyonumdan olan Spawn'ı tanıtacağım. Spawn kimdir? Özet geçmek gerekirse hikayemiz bin dokuz yüz seksen yedi yılında başlıyor.
Albert Francis Simons'la tanışıyoruz. Amerikan ordusunda bir albay. Özel birliklere dahil olmuş, sayısız kritik görevi çok başarılı bir sicille tamamlamış. Ve C I A'nin dikkatini çekmiş. Ve onlara bağlı da gizli operasyonlar birliğinde görev almaya başlamış. Ve buradaki işler düşündüğü kadar şeffaf ilerlememiş. Vicdanen rahatsızmış ama artık bir kiralık katile dönüşmüş. Ve nereden geldiği belli olmayan bir kurşunla oracıkta ölmüş. Yapmış olduğu günahların elbette ki bir sonucu var. on ikinci bölgeden oluşan cehennemin sekizinci katına düşüyor. Ve oranın efendisi Malebolgia ile tanışıyor. Ve onunla bir anlaşma yapıyor. Sevdiği karısını son bir kez daha görebilmek. Malebolgia ile anlaşma yaparken iki kere düşünmek lazım ve kabul ediyor. Nekroplazmdan oluşan bir vücutla dünyaya gönderiyor. Benim Spawn'la tanışmam ilk olarak bin dokuz yüz doksan yedide çıkmış olan Michael Jai White'ın oynadığı filmdi. New Line Studio o zamanlar oyun filmleri, çizgi roman filmleri, bu tarz şeylere çok ilgi gösteriyordu. O yıllara göre ortalamanın üstünde bir filmdi. Zaten satışlar da istediği gibi gitmişti. Onun da yanında bin dokuz yüz doksan yediden doksan dokuza kadar süren bir animated serisi var. H B O'nun yayınlamış olduğu. Orada da çok usta oyuncular seslendirmenlik yaptı. Figürleriyle tanışmam, filmin özel koleksiyon sürümü var. Box Office Collection diye. İçerisinde D V D ile beraber dört inçlik bir film kapağının pozunun olduğu bir figür vardı. Statü tarzında birebir. İşçiliği çok iyiydi. Yani belli ettiriyordu kendini. Onunla başladım. Onu görünce zaten çok heyecanlanmıştım. Sirkeci'de bulunuyordu filmi aldığımız yerde. E, o zamanlar zaten D V D bulmak veyahut da o ürüne sahip olmak biraz zordu. Yani benim için yeri çok ayrı. Spawn çocukluğumdan beri sevdiğim bir karakter. Reyonlara baktığımda, ürünlerin tozunu aldığımda çocukluğuma geri dönüyorum. Sanki ilk heves aldığım o günlere tekrardan gidiyorum. Bu benim için paha biçilemez. Yani Spawn'ı sevmek bir ayrıcalık olaraktan düşünüyorum. Çünkü karakteri iyi analiz ettiğinizde kendinizden bir bağ görebiliyorsunuz. Evet, burada Jackal, King ve Immortal Spawn'ı görüyoruz. Arkada Tiffany'miz var. Hemen onun yanında Valkyrie. Üst tarafta da Redeemer ve Zera karakteri. Alt bölüme baktığımızda burada Ninja Spawn. Yani detayları görüyorsunuz. iki bin beş versiyonu mu iki bin yirmi mi siz karar verin. Burada Samurai Spawn'umuz var. Arkada Covenant. Evet, burada Art of Spawn serisinden Cygor Wins Spawn. Yanında iki bin on sekizde üretilen Commando Spawn. Yanında The Discipline. Burada da Art of serisinden bir Spawn. Yanındaki Jessica Priest, yani She Spawn. Yanında Tron modeli iki bin yirmide üretilen. Arkada The Redeemer. Burada da bir komando. Burada da Art of seriden The Curse. Minion'larla birlikte. Hemen yanındaki Gunslinger, yani Büyük Baba Henry Simmons. Evet, burada Dark Age serisinden Atlı olan Eric Blood Axe. Arkada Violator. Detayları cidden güzel. Boyaması. Hemen yanında da Eric. Evet. Ortadaki de Sir John, yani Medieval Spawn. Hemen yanındaki de Lord Covenant. Bu görmüş olduğunuz yirmi sekiz çocuğun katili Billy Kincaid. Bu da exclusive versiyon Art serisinden. Detaylar muazzam. Burada yapmış olduğu günahların cezasını Spawn veriyor. McFarlane hem çizgi roman hem oyuncak dünyasına katmış olduğu inanılmaz eserlerden biri. Hemen yanında da çok sevdiğimiz muhteşem ikili Sam Burke ve Twitch Williams. Burada da Spawn kefaret kanatlarını seçtiği dioramaları. Bunu açmaya kıyamadım. Kapalı halde daha güzel duruyor. Hemen üstte de Santa Spawn. Bu Walmart Edition.
Hemen burada da Hunt'ımız var. Hemen yanında da klasik Stan Lee'nin Spider-Man'e özel çizmiş olduğu comic cover'ın bir versiyonu. Üstte yeni Megafit Overkill. Yanında Hatchet. Bu bin dokuz yüz doksan dokuzda üretilmiş. Arkada Zombie Spawn. Hemen burada da Tremor. Burada da sekizinci bölümün efendisi Malebolgia. Burada da Malebolgia'nın kafasını kesen Spawn. Hemen arkada da Vandalizer. beş Felebiak kardeşlerden biri. Vindicator, Violator ve Vandalizer. Diğer ikisini unuttum. Wanda Black karşılıyor. Terry Fitzgerald'la evlendiği hali. Arkasında dioraması var. iki bin beş üretimi. Yanında da R serisinden Spawn. Hemen yanında da Al Simmons. Gizli Operasyonlar Birliği'ndeki hali.
Burada da old school bir Tron modeli var. Nightmare Spawn. Bunu cidden çok aradım arkadaşlar. Ve sonunda bulabildim. Ülkemizde bu tarz ürünleri bulmak cidden zor. Olsa bile satan kişiyi bulmak da zor. Detaylar inanılmaz. Hemen yanında da Image'in onuncu yılına özel üretmiş olduğu Spawn modeli. Çatının üstünde dioramasıyla beraber haç. Hemen burada da Todd McFarlane'in imzaladığı Kickstarter modeli, iki bin yirmide üretilen, sınırlı sayıda çıkan, cidden yapmış olduğu en iyi işlerden biri son yıl zamanlarda. Görüyorsunuz kemeri zincirli. Genellikle bunları hep plastik yapıyor. Fabrikasyon. Yine bir el boyaması mevcut. Yani iki bin yirmide en beğendiğim figürlerden biri. Burada da yine Art serisinden en alt katta da klasik Spawn'umuz. Hemen yanında Violator. Elinde de mafya babalarının kalplerini çıkarttığı an. Şurada bir tane kalp var. Şurada da bir Art serisinden inanılmaz büyük bir figürümüz var. Hemen yanında da Clown. Altta da Art serisinden Alzheimer's Wins Spawn.
Evet arkadaşlar, iki bin yirmi dörde özel Spawn koleksiyonum böyle. Koleksiyonumda emeği çok olan abime buradan çok teşekkür ediyorum. Kendisinin desteğiyle birlikte bu modellere daha hızlı ulaştım. Herkese selamlar, sevgiler, hobiyle kalın. Bu benim Spawn koleksiyonum. Ayrıyeten korku, oyun, diğer içerikler için de hem beni hem de abimi takip edebilirsiniz. Teşekkür ediyorum.